Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Paramanya'da yeni bir hafta. Ama bir şey haftası değil arkadaşlar. Ben A artı alevli çanla, alevli imdat çanıyla A artı kahverengi çantayı birleştirdim arkadaşlar. Ve bunun sonucunda dolandırıcı kabı geldi. O yüzden arkadaşlar Don Quixote'u bir de kaskım var benim ayrıyeten. Don Quixote'u 30. seviyeye basmam lazım. Ve yeşimi kullanmayacağım arkadaşlar. Ve şunu şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü şu meteor parçasına hiç gerek duymuyorum ben arkadaşlar. O yüzden yani bir de çok fazla zarar ettim arkadaşlar. Yani 500 bin altından falan, yani 95 bin altına düşmüşüm. Bir dakika, birisi bana istek göndermiş. Bir dakika arkadaşlar, bakayım hemen. Kim o? Yalnız şu an kim olduğunu bilmiyorum onun. Bir dakika, almak için birisini silmem lazımmış. Kimi silsek, kimi silsek, bunu silelim ya zaten. Ekleyemedik bir. Nedense bağlantı çünkü sabit değil. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.